Merhabalar. Merhaba. Sizi arabanızdan soğutmak istemem ama kalkalım mı istiyorsanız? Evet. Vallahi çok iyiydi ya. Ben daha başlamamıştım ama yani. <laughs> Evet. Abi kanalımızı takip edin, paylaşacağım bunu. <laughs> Vallahi bir gol bulduk, dedik ki böyle böyle gel. <laughs> Biraz sert çıktı arkadaşlar. Kendi dişimize göre değildi tabii. Böyle gezdiğim yerde yer bulursam dişime göre bir şeyler kalkalım falan yapacağız yani arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Gelecek o, yani o dişime göre olan o araba gelecek kardeşim buraya. Buraya gelecek o.
Bu ne yapıyor ya? Şu yazıyı yazsana oğlum.
Abi selamünaleyküm.
Aç bakayım ne diyorsun?
Arabandan seni soğutmak istemiyorum abi. Kapışalım mı? <laughs>
Daha bir numaranı görmedik Mike.
Allah Allah.
Hakkını ver arabanın biraz. Bas bas. Hayal mahsulüsün, hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum.
Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz.
Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok.
Sen şimdi reklamı göreceksin al.
Hoppa. Asfalt ağladı be.
Arabanın hakkını ver, hakkını. Sana diyor. Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin.
Bu ne ya? Daha başlamadan, ısınmadan sadece dokundular yani. Ne oldu anlamadım. Bilmiyorum yani. Bir anda hatta kamerayı çeviremedim bile ya. Yani karşıya çeviremedim. O kadar yandan kaybolmuştu araba. Kalkalım mı istiyorsanız? Vay be. Demek ki herkese söylememek gerekiyor arkadaşlar.
Evet canlar. Merhabalar. Bugün nasılsınız? Ben yine böyle özlem gideriyorum. Yuki Hector'umla. Biraz dedim turlayalım, gezinelim. Hem bir video olsun. Evet, anamın son gelini. Bir dilek tuttum, kabul oldu diyor. Arabanın arkasına böyle yazmış. Güzel. Allah mesut etsin arkadaşım. Bu gelin arabalarının arkasına yazılan şeyler gerçekten çok böyle şey ya. Takdire şayan yani. Hiç akıllara gelmeyecek şeyler yazıyorlar.
İstanbul'da yokmuş. Ankara'da olabilir mi? Olur. Adana'da?
Karıştırma yahu, bu memlekette yok, bu memlekette.
Ha, Almanya'da olabilir mi?
Bırak yahu, dünyada yok.
Helal olsun valla. Bir taneydi. Onu da ben aldım falan. Ben ne yazmıştım hatırlamıyorum. Cansu kızmasın da. Evet arkadaşlar. Yine günlerden bir pazar. Pazar klasiği. Ya pazar günü kendimize zaman ayırabiliyoruz en azından. Ne bileyim. Cansu'dan da bu araba elime geçmiyor ki. İşte bir pazardan pazara bize düşerse sürüyoruz arkadaşlar. Şimdi size daha sonra 0-100 değil tabii ki. <laughs> Çünkü 0-100 imkansız bu arabada. Ama 0-50 kaç saniyede çıkıyor? Nasıl olacak? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Takipte kalın o yüzden. Güzel olacak.
0-100 çok iddialı. Aa, 0-100 kaç abi? 0-100 yok ki. <laughs> Yok yani. Ya arkadaşlar işte hala bu el frenimizin parçası gelmedi. Ya bazen evet buna kızıyorum ama işte şöyle bir durum var. Geçenlerde bir akrabam Opel marka aracıyla kaza yaptı. Yani ve bu kazada işte birkaç bu parça gerekiyormuş. Düşünebiliyor musunuz? Yani Opel gibi bir markada bile şu anda o parçayı bulamıyorlar. Yani 45 gün beklemesi gerektiğini söylemiş servis. Yani olabiliyor arkadaşlar ya. Yani bu tür şeyler olabiliyor. Bunları ben gördükçe, bunları duydukça ha demek ki diyorum o zaman doğru ya. Ya şimdi bu araba zaten çok yeni. Yani doğru olması gerekiyor. Olmaması lazım böyle şeylerin ama hani kalkıp da Opel gibi köklü bir markada bile hani 45 gün bir servis bir şeyi bekletiyorsa, bir aracı bekletiyorsa abi demek ki şey ya bu tür yeni çıkmış arabalara da kızmamak gerekiyor yani. Ya işte arabada parça sorunu olmasın, aman her türlü parçayı bulayım diyorsanız tabii vardır mutlaka hani böyle sıkıntısız arabalar, araba modelleri ama yani Doğan Şahin şu bu falan artık piyasada zibil gibi olan araba olması lazım arkadaşlar. Kalkıp da yani şimdi şu öndeki bakın Mercedes mesela, inanın bir arıza yapsa, bir problem olsa eminim ki bu da bekleyecek. Yani servisten işte şey olacak, işte belli bir süre gelmesini bunu da bekleteceklerdir. Ki nitekim başımıza gelmedi değil yani. Bekliyorsun arkadaşım. Ya önemli olan çözüm odaklı olması. Yani arabada sorun olabilir ama çözüm odaklı olmadıktan sonra problem. Onun dışında bakın gerçekten söylüyoruz. Arabada başka hiçbir problem, hiçbir sorun yaşamadık arkadaşlar. Yani bu önemli bir şey. Sadece böyle bir aptalca bir şey başımıza geldi. El freni sorunu. Onun dışında başka bir problem yok. Onu da şöyle gördüğünüz üzere buradaki <laughs> kaldırıp <laughs> Çözdük yani. Onunla kaldırım taşıyla çözdük. Artık onu da videolarını hatta çekiyorum yani. Gören de çeksin, göndersin Yuki'ye. Ya desin arkadaş çok ayıp ya. Bu yakışmıyor yani bu arabaya. <sighs> Yani arkadaşlar arabanın rahatlığı dönem. Bak şu koltuk var ya, bakın gerçekten Yuki Hector'un koltuğu çok rahat. Bakın ben Regal Raptor'unkine bindim. Ya yani taburede otursanız bundan iyi. Yani açık konuşayım, evet işte fiyat farkı var. Fiyat farkına işte bazı şeyler veriyorsunuz arkadaşlar. İşte o arabanın koltuğu da bu arabanın koltuğu bir değil. Ha. İşte 100 bin liralık, 150 bin liralık bir arabaya çıktığınız zaman da onun da konforu bundan daha farklı oluyor tabii ki. Yani şimdi her şey bedelince arkadaşlar. Bu motosiklet parasına alabileceğiniz 4 tekerlekli bir bisiklet. 4 tekerlekli bir bisikletten de alabileceğiniz bence en iyi bence konfor şu anda bunda var. Bakın oh, sunroof'u açtım. Küfür küfür içeriye. Bir de öne doğru açıldığı için rüzgar içeriye alıyor. İnan yani hiçbir şey sorunu yok. Ne derler? İçeride bir sıcaklık hissetmiyorsun yani. Hava sıcak olmasına rağmen rahat oluyor. Güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Yani inşallah başka bir problem çıkmaz da bu arabamızı kullanırız. Bakın 2340 kilometre olmuş şu anda. İyi bir kilometre. Yaklaşık işte 4-5 ay oldu aracı alalı. 5 ayda 2340 kilometre. Yani neredeyse ayda 450 kilometre yol yapmış. İyi. <clears throat> Gayet iyi hem de. İşte tabii bu birazcık da elektrikli arabada işte ya istiyorsun ki ya kardeşim elektrikli araba kullanıyorum işte yakıt yok şey yok. Seni birazcık kullanırken rahatlatıyor açıkçası. Diyorsun ki o zaman lan biraz kullanayım, bineyim, gideyim, süreyim diyorsun. O da onun biraz sana rahatlığını veriyor yani. Arkadaşlar aşılarınız olun ya. Bakın aşı gerçekten ciddi anlamda çok büyük bir sorun haline geldi. Bazen konuşma sırasında insanlarla görüşüyorum. Ya işte ben olmadım diyen çok fazla kişi var. Olmayacağım diyen çok fazla kişi var. Arkadaşlar yani bu olmazsa bitmeyecek yani. Bir şekilde hani belli bir sınırın üstüne çıkmamız gerekiyor ki aşılamada bir koruyuculuğu olsun.
Yoksa Allah korusun, bakın gerçekten Gaziantep'te bununla ilgili çok fazla şu anda hastanelerde problem var, sıkıntı var. Genel olarak Türkiye'de de öyleymiş yani. Yine yoğun bakımda insanlarımız bu hastalıktan dolayı yatıyor. Lütfen arkadaşlar, can kıymetli. Bakın can çok kıymetli, canınıza bakın. Yani bu hastalık illetinden evet bilmiyoruz. Bazen aşının doğru daha yeni çıkmış bir şeyi insan vücuduna nasıl alsın ki, böyle bir soru bazen kafada oluyor ama dışarıda virüs var kardeşim. En azından bunun koruyuculuk yani şeyi belli. Biz BioNTech olduk. İkisini de bizi çekiyorlar o sırada. Biz de onları çekelim. Neyse çekemedik. Onlar bizi çekti. Kameraya biz onları çekemedik. <laughs> Gittiğimiz yerde bu videoları nerede paylaşıyorlar acaba? Keşke bana atsalar da bizi çekenler bana atsa ben de onlara böyle yayınlasam şeyde. Ne güzel olur. Eğer bizi izliyorsanız arkadaşlar bize ulaşıp çektiğiniz bizimle ilgili videoları paylaşırsanız böyle bir derleyip güzel bir video paylaşabiliriz. Bilginiz olsun. <clears throat> Evet, yani canlar onu söylüyorum. Koronavirüsten kurtulabilmemiz için gerçekten bu aşılamanın belli bir orana artık gelmesi gerekiyor. Lütfen insanlık için bunu yapalım arkadaşlar. İnsanlık için. Allah hepimizi bu illetten kurtarsın inşallah. En kısa zamanda inşallah bu illetten, bu hastalıktan, bu sıkıntıdan kurtarsın. Zaten piyasa çok kötü. Zaten insanların canı burnunda. İşte bir de böyle hani Allah korusun yakınlarını kaybetmeler, işte kendi sevdiğin insanı kaybetmek kadar kötü ve acı bir şey olamaz. O yüzden Rabbim bizlere yar ve yardımcısı olsun. Kızdılar abiye. Kırmızı yeşile döndü. Geçmeyince hemen trafikte kızıyorlar. Ben zaten aradan kaçacaktım da. Evet.
Canlar, hepinizi seviyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza kalın. Sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyoruz. Cansu'nun da size selam var. Hoşça kalın.